Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber piliç sarmasını yapacağım. Öncelikle tavuk göğüslerim vardı. Şöyle gördüğünüz şekilde ince ince kestim. İki streç arasına bırakıp, bende dövücü olmadığı için yani kendi imkanlarımla yapacağım. Şöyle bardakla iyice döve döve inceltmemiz gerekiyor. Evet, pilavımızı da biraz kavurduktan sonra şöyle baharatlarda kimyon, toz biber, bir de az bir miktar tarçın var. Onları da üzerine döküyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şekerimiz var. Dediğim gibi biraz diri kalacak bir şekilde pişireceğim. Evet, pilavım pişti. Tavukların içine birer yemek kaşığı kadar ekledim. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde saracağım. Tavamıza yerleştirip az bir sıvı yağ gezdireceğim. Öncelikle bir kızartacağım. Daha sonra soslayıp fırına atacağım. Evet, tavuklarımızı sardım. Üzerine bir miktar sıvı yağ gezdireceğim. Ocakta biraz kızartacağım. Daha sonra soslayıp fırına atacağım. Evet, tavada kızarttığım tavuklarım biraz kızardıktan sonra önceden kaynattığım sıcak sosumu üzerine dökeceğim. Evet, yemeğimiz kaynamaya devam ediyor. Bir sürede böyle kaynadıktan sonra üzerine kaşar rendesi dökeceğim. Fırına o rendeye kaşarların erimesi için sadece fırına atacağım. Daha sonra çıkaracağım. Pişen yemeğimizin üzerine bir miktar kaşar rendesi ekleyeceğim. Daha sonra fırına atacağım. Üzerindeki kaşarlar erisin. Evet, şimdi fırınımıza atacağım. Üzerini kızartacağım. Üzeri kızardıktan sonra fırınımızdan alacağım. Evet, yemeğim fırından pişti. Üstünü görüyorsunuz. Güzel bir şekilde kızardı. Zaten bu şekilde kızarttıktan sonra hemen fırından çıkardım. Evet, tavuk sarmamız yanında patates püresi eşliğinde. Evet, şimdi bir böleceğim.